Riski nedeniyle riskli binalar tartışılıyor. Ancak bakımsız tüm binalar tehlikeli. Bu binalardan kopan beton parçaları ağır yaralanmalara ya da ölümlere neden olabiliyor. Daha önceki gün Avcılar'da bir kişi başına düşen beton parçası nedeniyle hayatını kaybetti. Kentin genelinde bakımsız binaları görmek mümkün. N T V ekibi Kağıthane'ye gitti. Görüntülerse düşündürücü.
Korkuyor musunuz yolda yürürken siz?
E korkuyoruz tabii, niye korkmayalım? Yani candır sonuçta bu. E yani bu bir tane yukarıdan gelecek şehirde canımızı teslim edemez herhalde. Döküldü, dökülecek, yapılaya bakım, bakım yok, bir şey yok. Sıvalar dökülmüş.
Oradan da bir sıva parçası kopmuş.
Dökülüyor işte, buyurun orası da öyle bak, neredeyse o da düşebilir.
Sadece dışarıdan değil, içleri de aynı. Yani çıkarken bile tedirgin oluyoruz biz.
İstanbul'da on binlerce binanın riskli olduğu bilinen bir gerçek. Bu nedenle yıllardır olası bir depremin neden olacağı yıkım tartışılıyor. Ama bu tartışmalar arasında milyonlarca kişi hemen her gün çok da dikkat etmediği bir tehlikeyle karşı karşıya kalıyor. Ancak bunun farkında değil, farkında olması da çok zor. Avcılar'da da böyle oldu. otuz sekiz yaşındaki Mahbub Uzunay kaldırımda önünde durduğu binadan kopan beton parçasının başına düşmesi sonucu hayatını kaybetti. Yolda ya da kaldırımda yürürken birçoğumuz başımızı kaldırıp da yukarıya, binalara bakmayız, dikkat etmeyiz. Ancak İstanbul'da on binlerce, yüz binlerce bina tehlike saçıyor. Bazı binaların duvarlarında, bazı binalarınsa balkonlarında çatlaklar var. Zaman zaman da bakımsızlık nedeniyle bu binalardan sıva ya da beton parçaları düşmekte. İşte bu parçalar ölümlere de neden olabiliyor. Kağıthane'deyiz. Burada da birçok sokakta benzer görüntülerle karşılaştık.
Korkuyoruz çünkü binaların sıvaları şu an yıpranmış durumda ve her an üstümüze düşecek gibi. Yani hepimiz korkuyoruz ama hiçbir önlem alınmıyor şu anlık. Mal sahiplerine kalmadan önce bence belediyelerin kontrol edilmesi gerekiyor. Çünkü artık işten geçti bir sürü bina var ve bunlar artık mal sahiplerine kalırsa onlar da hiçbir şey yapacağını düşünmüyorum. Bunun belediyenin ve devletin kontrol etmesi gerektiğini düşünüyorum kesinlikle.
Mal sahiplerinin uyarılmasını istiyoruz. Onlara dikkat edilmesini istiyoruz. Ya bu neticede sağlık yani. Ya bir, bir şey olduğu zaman kimsenin umrunda olmuyor.
İstanbul'da riskli ve bakımsız binalar kadar sayısı üç bin beş yüzü bulan metruk bina da yıllardır endişeye neden oluyor. Bunların hepsiyle ilgili acil önlem alınması isteniyor.